Fikriniz olsun diye söylüyorum sadece. Ben çünkü şaşırdım azıcık duyunca tarçının hani e, tamam kıymetlidir, güzeldir ama bu kadar değerli olduğunun belki farkında değildim. Bu elimde gördüğüm parçanın size fiyatını söyleyeceğim. Böyle birazcık fikir sahibi olun diye. Çünkü ben şaşırdım bu kadar e, belki de kıymetli olduğunun farkında değiliz bilmiyorum ama. E,
Sri Lanka tarçınının botanik ismi Cinnamomum zeylanicum. Adada yılda on yedi bin ton Seylan tarçını üretiliyor. Bu tonajla da dünya pazarının yüzde kırk bir nokta on üçüne sahip durumdalar. Myanmar, Vietnam, Madagaskar, Endonezya gibi ülkelerde de üretiliyor olsa da gerçek tarçın olarak adlandırılan Seylan tarçını güçlü tadı ve zarif aromaları ile diğer emsallerine göre çok daha kıymetli.